Kamu işçilerine iki bin yirmi altı yılı itibariyle tediye ve ikramiyeler zamlı olarak ödenecek. Bizlere en çok gelen sorulardan birisi yeni yılda ikramiye ve tediyeleriniz ne kadar olacak? Sizler için tüm hesaplamaları hazırladık. Hesaplamalara geçmeden önce çalışmalarınızın daha çok kişiye ulaşabilmesi adına lütfen kanalımızı takip edin. Videoyu beğenin ve bildirimlerinizi açın. Yakın zamanda zamlı maaş videomuzu da paylaşacağız. Çalışıyoruz ve daha çok çalışacağız. Kamu işçilerine en çok hesaplamayı, bilgiyi ve kaynağı sağlayan platform olduğumuz için gururluyuz. Videomuzu mutlaka kurumlarınızdaki arkadaşlarınızla paylaşın. Kamu Çerçeve Protokolü ile iki bin yirmi altı Ocak ayında kamu işçilerine yüzde on oranında zam verildi. Buna ek olarak şu an için yüzde sıfır virgül yirmi oranında enflasyon farkı oluşmuş durumda. Aralık ayındaki enflasyonun ise Kasım seviyelerine yakın olması, yani sıfır virgül seksen yedi civarında gelmesi halinde toplam artış yaklaşık yüzde on bir olacak. Tablolara geçmeden önce değerli arkadaşlar, hesaplamaları sizin için en doğru şekilde hazırladık. Destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İlk kısımda iki bin yüz yirmi dört lira doksan beş kuruş günlük ücret alanların yeni günlük ücretleri iki bin üç yüz elli sekiz lira altmış dokuz kuruş olacak ve birinci ve ikinci vergi dilimlerine göre tediye ve ikramiye tutarları ekrandaki gibidir. İkinci kısımda iki bin yüz on yedi lira yirmi üç kuruş günlük ücreti olanların yeni günlük ücretleri iki bin üç yüz elli lira on üç kuruşken yine ilk iki vergi dilimine göre tediye ve ikramiye tutarları ekrandaki gibi olacaktır. iki bin doksan iki lira otuz beş kuruş günlük ücret alanların yeni günlük ücretleri iki bin üç yüz yirmi iki lira elli bir kuruş olacak ve birinci ve ikinci vergi dilimlerine göre on üç günlük tediye ve otuz günlük ikramiye tutarları ekrandaki gibi olacaktır. iki bin doksan liralık günlük ücreti olanların yeni günlük ücretleri iki bin üç yüz on dokuz lira doksan kuruşken birinci ve ikinci vergi dilimlerine göre alacakları tediye ve ikramiye tutarları ekrandaki gibidir. Bir sonraki kısımda iki bin seksen altı lira seksen kuruşluk günlük ücreti olanların yeni günlük ücretleri iki bin üç yüz on altı lira otuz beş kuruş olacak ve vergi dilimlerine göre tediye ve ikramiye tutarları yine ekrandaki gibidir. Son kısımda ise iki bin seksen beş liralık günlük ücreti olanların yeni günlük ücretleri iki bin üç yüz on dört lira otuz beş kuruş olacak. Bu kısımda da ilk iki vergi dilimine göre tediye ve ikramiye tutarları ekrandaki gibi görülmektedir. Destekleriniz bizim için oldukça değerli. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.